Buyukcekmece Belediyesi Halk Akademisi Yarı Yılda Sanatla Buluşuyoruz etkinlikleri kapsamında bugün Güzel Sanatlar resim eğitmenimiz sevgili Yavuz Deniz hocamızla birlikteyiz. Sanat tarihimizde insan yüzü çalışması yani portre resim birçok ressama konu olmuştur. Hayalden veya modelden portre çizimi tekniğini şimdi hep birlikte inceleyeceğiz ve güzel bir portre nasıl çizilirmiş Yavuz hocamız bize öğretecek. Kullanacağımız malzemeler: 35'e 50 resim kağıdı, 2B kurşun kalem, sulu boya ve fırça, su kabı, kağıt, peçete. Evet hocam, söz sizde.
Portre çizimine geçmeden önce portrenin insan yüzü anlamına geldiğini biliyoruz. Bunun için bir teknik yöntem var. Ben şimdi onu anlatmaya çalışacağım. Önce tıpkı yumurta biçimini andıran bir biçim çizelim. Şimdi bu ovallik, bakın, yumurta biçimini andıran bir görüntüde. Şimdi bunun tam ortasından bir çizgi alıyorum. Bu çizgiyi 3 eşit parçaya yatay olarak çizeceğim. Ölçüleri kalem yardımıyla alabiliriz. Belli bir oranda parmağımın uç kısmını alttaki çizgiye tutuyorum. Kalemin ucuyla işaretliyorum. 1. Aynı ölçü bir tane daha 2, bir tane daha 3. Bu ölçüde şu çizdiğim nokta saçın tam dip kısmı başladığı kısım, yani alınla saç arasındaki nokta. Yere paralel olarak o nokta üzerinden bir çizgi çizdim. İkinci çizgim tam kaşların ortasından geçecek. Yine üstteki çizgiye paralel bir çizgi çiziyorum. Dördüncü çizgiyi de yine paralel çiziyorum. Bu çizgide tam burnumuzun altındaki nokta. Şimdi size bu yüzdeki oranları anlatacağım. O kadar düzgün, o kadar oranlı bir biçim çıkacak ki ortaya. Yüzümüzün üzerindeki kaş, göz, burun, kulak hepsi bu çizgiler içerisine yerleşecek. Şimdi ilk önce nereden başlayayım?
İlk önce yüzümüzde burnun yerini koyacağım ve burunun yeri bana bütün neler varsa yüzde hepsini anlatacak. Şimdi bu alt kısım burnumuzun altı demiştik. Burada burun uzunluğunun tam yarısını alıyorum. Bu aldığım ölçüyü getirip yatay olarak ortalayıp burnun sağ ve sol kısımlarını işaretliyorum. Yani bu işaretlediğim kısım bizim burnumuzun sağ ve sol kısımları. Alt kısımları bu. Daha sonra dikkatli izliyoruz. Bu noktalardan yukarı noktalar halinde yukarıya doğru çıkıyorum. Düz biçimde çıkıyorum. Tam 90 derece gibi. Bu aldığım çıktığım çizgiler bana gözümüzün olduğu yeri anlatacak. Gözümüzün başlangıç noktaları bu hizada. Yani bizim burnumuzun hizası yukarıya doğru çıktığı zaman gözlerimizin başlangıç noktası olacak. Tam şu iki kısım arasına bir göz mesafesi geliyor. Yine bu aldığım mesafe kadar, bu uzunluk kadar sağ ve soldan ölçülendiriyorum ve gözümüzün sağ ve sol kısmı ortaya çıkıyor. Yani demek ki yüzümüzde 1, 2, 3 eşit göz uzaklığı var. Şimdi yan taraflardaki boşluklar ne kadar? Yani gözden yüzümüzün kulağa doğru olan kısımlarında bir boşluklar var. Onlar da tam gözümüzün yarısı kadar. Böyle bir oranlama var. Gözümüzün yarısının ölçüsünü alıp buraya koyduğum zaman zaten bakın eşit biçimde yerlerine koymuş oluyoruz. Şimdi göz ortaya çıktı. İçerisine ikisini de aynı yere gelecek şekilde, tam ortasına gelecek biçimde bir yuvarlak koyduğum zaman bakın gözümüzün iç kısmı ortaya çıkmış oldu. Daha sonra yine burun sağ ve sol kısımlarını yerlerine koyuyorum. Bakın ovalleştiriyorum. Burnun alt kısmı ve şöyle bir dönüşle burun deliklerinin yerleri ortaya çıkmış oldu.
Kaşlarımız nerede? Gözümün hemen üzerinde. Bunun için bir orana gerek yok. Belli oranlarda değişiklik hepsinde farklı farklı olabilir. Hafif yukarı çıkıp kırılan ama uzunluğu göz hizasını geçer veya aynı hizada olabilir. Yine diğerini de yapıyorum. Belli bir oranda kalınlık verebiliriz. Kaşlar genelde kalından inceye doğru gider. Evet. Göz, kaş, burun. Daha sonra dudaklar burada nerede? Alt oranladığımız alt kısmın tam ortasını işaretliyorum ve bir çizgi çekiyorum. Daha sonra bu ortanın üst kısmına da yine bir tam ortasından geçecek biçimde işaretleyip çizgi çekiyorum. Yani üst kısım dudağın olduğu alan, alt kısım çenenin olduğu alan. Çene şurada yuvarlak biçimde gösterebiliyorum. Şimdi dudak burada aldığım bu orta çizginin üst çizgisi üst dudağın olduğu yer. Yani iki dudağın arası da bu iki çizginin olduğu kısım. O zaman buraya bir orta çizgi çiziyorum ve dudağın üst kısmı ve alt kısmı ortaya çıkıyor. Peki dudak uzunluğu ne kadar? Dudak uzunluğu da bu aldığımız ölçülerin içerisinde gözle oranlayacağız. Gözümüzün ortasının yarısını alıyorum. Yani tam orta kısmın yarısını aldığım zaman o hizayı aşağı doğru dik biçimde iniyorum. Dudakların başlangıç noktaları ortaya çıkıyor. Yine aynı biçimde bunu da indiriyorum. Evet, dudağın uzunluğu ortaya çıkmış oldu. Burayı hafif gölgelendiriyorum. Üst dudak belli olmuş oldu. Burada kulak nerede? Şimdi bu birinci, bu ikinci ve üçüncü, üçe ayırdım eşit bölümler. Üçüncü bölümde dudak kısmını hallettim. Dudak ve çene. İkinci bölümde burun, göz ve kulağın yeri. Yani ikinci bölümün tamamı bizim kulağımızın olduğu yer. Hafif kulak biçimi vermiş olalım.
Daha sonra en üst kısmında aldığım nokta saçın ilk başladığı nokta olarak söylemiştim. Yani bir saç biçimi verirsek kulağa doğru gelen ve böylece saç kısmı da ortaya çıkmış oldu. Bu portrenin içerisi tamamen oranlanmış olarak anlattığımız portrenin ölçülendirilmesi. Bu ölçülendirmeyi biz istediğimiz yöntemlerle, yani yöntem dediğim istediğimiz biçimde herhangi bir portreye döndürebiliriz. Yani saçlarını uzatabiliriz, işte değişik yönlerde saç yapabiliriz. Ama bu oranları, yani yerleştirdiğimiz oranları bozmadan tamamen başka bir biçimde anlatım yapabiliyoruz. Hatta herhangi birinin portresini yaparken bu ölçülere bağlı kalarak o insana biraz daha detaylara girerek benzetebiliyoruz. Su yardımı ile fırçamızı suya batırıyoruz. Bütün bu renklerin üzerlerini hafif ıslatıyoruz. Çünkü kuruluğunu biraz ıslatmamız ve nemlendirmemiz gerekiyor. Daha sonra ten rengine yakın bir renkle boyayacağım ama boyamadan önce alanımızı hafif temiz suyla, fırça yardımıyla bir ıslatıyorum.
Evet çocuklar, portre çalışması tekniğini gördük. Bundan sonraki çalışmaları evde devam ettirin. Portreyi iyi öğrenmeye çalışın. İyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum.